Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de Tunus işi çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım. İlk olarak burada model gösterebileceğim kadar zinciri çekerek başlıyorum. Evet, bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi ilmeğimi hafif uzatıyorum ve hemen yandaki zincire batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Diğerine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sırasıyla bütün zincirlere batarak ilmek çıkarıyorum. Evet, ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilmeklerimin ikisini bir, sonra tek tek çıkarıyorum. Evet, bu şekilde çıkardıktan sonra şimdi Tunus işlerinde bükülme olduğu için arkadaşlar, kıvrılma olduğu için bir sırada haroşa yapmak istiyorum. Şöyle tığımın önüne ipimi alıyorum ve aynı şekilde yine ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımın önüne alıyorum. İlmeği çıkarıyorum.
Evet, bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, son iki ilmeği de yine burada göstermek istiyorum. Aynı şekilde yine tığımın önüne ipimi aldım ve ilmeğimi çıkarıyorum. Son ilmeğimi alıyorum. Burada da son ilmeğimi arkadaki ilmeği de alarak şu şekilde çıkarıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine önce ikisini sonra da tek tek çıkarıyorum. Evet, son ilmeğimi de çıkardım. Bu şekilde lastiğini örmüş olduk. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum ve burada 1 2 atlıyorum ve üçüncüden şöyle göstereyim. 1 2 üçüncüden ilmek uzatıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Tekrar aynı yere batarak ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane ilmek atlıyorum, diğerine geçiyorum. Aynı şekilde yine iki tane ilmek uzatıyorum. Geçişlerde tığımın üzerine almıyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar aynı yere batarak ilmeğimi uzattım. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Aynı şekilde yine iki ilmek uzatıyorum. 1 2, ikinciye batıyorum. İki tane ilmek uzatıyorum. Bu şekilde.
Evet, yine burada da bir ilmek atlıyorum. Diğerine batarak 2 ilmeği uzattım. Evet, son ilmeğe geldim. Yine arkadaki ilmeği de alarak bu şekilde çift batıyorum ve buradan ilmeği uzatıyorum. Sonrasında burayı kapatıp bir zincir çekerek diğer 3 ilmeğimi de çıkarıyorum. Tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekerek diğer 3 ilmeğimi çıkarıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekerek diğer 3 ilmeği çıkarıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, burada son ilmeğimi ayırıyorum. Yine aynı şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekerek burayı da kapattım. Bu şekilde. Sonra tekrar ilmeğimi hafif uzatıyorum ve aynı yere batarak tekrar 2 ilmek uzatıyorum. Diğer göze geçiyorum. Aynı şekilde yine 2 ilmek uzatıyorum. Tığımın üzerine yine almıyorum geçişlerde. 1 2 ilmek uzatıyorum. Evet, diğer göze geçtim. Aynı şekilde yine 2 ilmek uzattım. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, son ilmeğimize geldik. Burada da yine araya batmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde geliyorum ve buradaki bir tane zincir çekmiştik. Oraya batarak ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde. Sonrasında yine bir zincir çekip 3 ilmeğimi çıkarıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çekip 3 ilmeği çıkarıyorum. Bir zincir çekip 3 ilmeği çıkarıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Çok kolay bir model. Çok da güzel görünüyor. Evet, şimdi yine sıra başına geldim. Burada arkadaşlar hepsini bir çıkarıyorum. Bu şekilde. Yine ilmeğimi uzattım ve hemen ilk göze batıyorum ve yine ikişer ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde. Evet, yine sıra sonuna gelip kameramı açayım. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi burada atlamıştık arkadaşlar. Buradaki üçlünün üzerine atlamıştık. Şimdi buradaki araya da 3 tane ilmek çıkarıyoruz. Pardon, 2 tane ama ilmek sayımız 3 oluyor. Şimdi burada tekrar buradaki zincire batıyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Şimdi yine bir zincir çekerek üçer üçer kapatıyorum. Kapatıyorum, bir zincir çekiyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bu şekilde arada bir zincir çekerek aynı biraz önceki gibi ilmeklerimizi kapatıyoruz. Evet, şimdi burada bir kutucuk oluşacağı için şöyle burayı kapatıyorum ve yine bir zincirle burayı kapatıyoruz bu şekilde. Ve tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yine buraya 2 ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sırada kutuyu yapıyoruz. Diğer sırada üçünü birden çıkarıyoruz ilmeklerin. Yine aynı şekilde burayı devam ediyorum. Biraz hızlı yapıyorum. Zaman almamak adına diğer başı da göstermek için. Pardon.
Evet, bu şekilde yine ilmekleri çıkardım ve burada yine ikinci sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Burada araya batmıştık ama bu sıramızda batmıyoruz. Direkt zincire batıyoruz ve buradan ilmeğimizi çıkarıp burada da bir kutu oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde bir zincir çekerek ilmeklerimizi kapatıyoruz. Kenarlarda artma eksilme olmaması için arkadaşlar kenarlara dikkat ediyoruz. Evet, dediğim gibi bir sırada kutu yapıyoruz. Bir sırada hepsini birden bu şekilde çıkarıyoruz. Yine aynı şekilde burada ilmeğimizi çıkarıyoruz. Evet, iyice anlaşılması için burayı biraz hızlı geçip diğer başı tekrar göstermek istiyorum. Evet, burada yine atlamıştık arkadaşlar. Bakın kutu yapmıştık. Tekrar aynı yere 2 ilmek çıkarıyorum ve aynı şekilde yine zincire batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Burada yine bir zincirle üçlüyü kapatıyorum. Dönüşte yine atlayarak sadece zincir çekiyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, daha büyük bir parçada ben bu şekilde çalıştım. Şöyle göstereyim. Gerçekten kolay ve gösterişli bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, küçük parçası da burada. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.